Güneydoğu Anadolu Projesi, kısa adıyla GAP, Cumhuriyetimizin en güçlü kalkınma hamlesidir. GAP kapsamındaki projelerin hayata geçmesiyle birlikte Türk ekonomisi inşallah şaha kalkacak. Sulama alanında yıllık yüz elli milyar lira, enerjide yıllık yetmiş yedi milyar lira, içme suyu alanında yıllık on sekiz milyar lira kazanç sağlayacağız. GAP ayrıca toplam bir virgül altı milyon kişinin istihdam edilmesine katkı sunacak. GAP'ta iki bin iki yılına kadar yaklaşık iki yüz bin hektar arazi sulanırken hayata geçirdiğimiz projeler sayesinde sulanan alan altı yüz yetmiş dört bin hektara yükseldi. GAP eylem planında yer alan sulamaların yüzde altmış dördünü gerçekleştirdik. Ilısu Profesör Doktor Veysel Eroğlu Barajı ve Hidroelektrik Santrali, Mardin Ceylanpınar Ana Kanalı, Kral Kızı Dicle Ana Kanalı, Suruç Tüneli gibi devasa eserleri hamdolsun son yirmi üç yılda hizmete verdik. GAP bünyesindeki bir diğer önemli projemiz ise Silvan projesidir. Bu projede Silvan Barajı'ndan alınacak su, Silvan ve Babakaya tünelleri ile doksan sekiz kilometre uzunluğundaki Cazibe Ana kanalına aktarılacaktır. İnşa edilecek sulama ve depolama tesisleriyle toplamda iki virgül üç milyon dekar alan sulanacaktır. Projede Silvan Barajı başta olmak üzere sekiz adet baraj ve yirmi üç adet sulama tesisiyle birlikte toplam otuz bir adet eser bulunuyor. Bunlardan Ambar, Kuruçay, Başlar ve Pamukçay barajları tamamlandı. Silvan, Bulaklıdere, Kıbrıs ve Karacalar barajlarında ise çalışmalar devam ediyor. Silvan projesinin bileşenleri bittiğinde bölge ürün çeşitliliği ve verimin artmasıyla Çukurova'ya rakip olacaktır.